Tarihimizdeki olumlu şeyleri söylediğimiz kadar olumsuz şeyleri söylememiz lazım. bin altı yüz seksen üçten bin altı yüz doksan yediye kadar on dört yıl içerisinde Osmanlı on beş tane meydan muharebesi yaptı. on iki savaşı kaybediyor. Bir savaşta netice belli olmuyor. on iki tane kaybettiğimiz meydan savaşı var o dönemde. İkinci Mohaç var mesela. Bizi perişan etmiş Avusturyalılar. Ama bunu maalesef tarihçi, profesyonel tarihçiler bile bilmiyor.
Evet.
Bilmemeyi tercih etmek.
Ee, hayır bilmiyor, bilmiyorlar.
Çünkü sadece kahramanlık. Ama niye niye o raddeye gelinmiş?
Bilmiyorlar yani.
Çünkü bilmek istemiyor.
Bilim, yani üstü şimdi şey yapıl, hayır bizim şeyde de yazmıyor maalesef.
Çünkü kahramanlık hikayesi bilmek istiyor.
Osmanlı kronikleri de fazla üstünü kapatıyorlar. Mesela bir kale alınmadığı zaman mesela Osmanlı kronikleri şöyle yazar. Fethi müyesser olmayıp der geçerler.
Neden neden şunu açık söyle.
Fethi müyesser olmayıp der geçer. Yani fethet.
Yani kısmet olmadı fethetmek diyor.
Ha, şimdi mesela evet.
Bu yenildik demenin resmicesi.
Ben iki Fatih Belgrad Kalesi'ni kuşatmıştır, alamamıştır. Bunu biliriz. Fakat ikinci Murad'ın da bir Belgrad kuşatması var. Ben bunu otuz yaşımda öğrendim.
Evet.
Yani o da Hicran Akın'ın Macar kaynaklarından yazdığı bir makale var. Oradan öğrendik. Bizim kronikleri üstünü kapatmış geçmiş.